Günaydın. Bir gülüşü var. Kelebek görse ömrü uzar. İnsan gülebildiği kadar insandır. Aşık olmam sanırken gülüşün rezil etti beni. Evet sevgili dostlar, bugün sizlere nar sirkesi, nar sirkesinin faydalarını bahsedeceğim. Naturel, doğal butik ürünler. Naturel. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Benim de hayatımda ilk defa gördüğüm ve ilk defa e, tanıtmakta olduğum nar sirkesini sizlere dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Ama önce bir sakin olun, bir gülün. Naturel, naturel, yüzde yüz doğal, naturel. Mehmet Taşkavak. Naturel. Naturel, doğal butik ürünler. Naturel nar sirkesi. Naturel bizi şaşırtmaya devam ediyor. Naturel. Öncelikle YouTube kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız, küçük yorumlar yaparsanız size sürpriz hediyeler gelebilir. Sonra gülümse. Gülümsemekten kimseye zarar gelmez. Hadi sakin. Tamam, hadi gülüyorsun. Tamam, artık video izlemeye başlayabilirsin. Tebessüm kana en hızlı karışan ilaçtır. Eğer gülüyorsanız hiçbir şeye ihtiyacınız yoktur. Hiçbir şeye hiçbir zaman ihtiyacınız olmayacak. Sadece gülün, güldürün. Ağlamak için her şeye gülerim. Hadi başlıyoruz nar sirkesinin faydalarını. Nar sirkesinin faydaları nelerdir? Neye iyi gelir? Önemli düzeyde fenolik madde içeren nar, fenolik bileşiklerin gösterdikleri antioksidan etkisi ve aralarında diyabet, kalp ve damar hastalıkları, kanser ve birçok hastalığa karşı koruyucu etkisiyle bilinir. Doğal bir antibiyotik olarak adlandırılan nar, en güçlü antioksidanlardan C ve E vitaminlerini, karotenoid, karotenoid, koenzim, koenzim Q on, flavonoidler ve lutein, lutein, alfa lipoik asit içerir. Naturel, Naturel Mehmet Taşkavak. Naturel Doğal Butik Ürünler. Nar sirkesi. Evet, nar sirkesi naturel. yüzde yüz doğal. Geleneksel, geleneksel fermentasyon yöntemiyle üretilmiştir. Naturel, naturel sirke. Sirke süresiz kullanılıma uygun bir üründür. Naturel, naturel, naturel. Mehmet Taşkavak. Facebook'ta tüm sosyal paylaşım sitelerinde Mehmet Taşkavak. Naturel. Toptan ve parakende. Ve nar sirkesi zayıflamak için nasıl kullanılır? Ne işe yarar? Kolesterolü ve kan şekerini dengelemeye yardımcı olması ve obeziteye karşı öne çıkan nar sirkesi zayıflamak isteyenlerin de tercih ettiği besinler arasında yer alır. Bunun nedeni nar sirkesinin içinde bulundurduğu vitamin ve mineral birleşenleri sayesinde yağ yakımını ve metabolizmayı hızlandırıcı etkilerinin olduğunun ortaya koyulmasıdır. Kas ve kemik sağlığını olumlu yönde etkilediği görülen nar meyvesinin kas gelişimine yardımcı olması sayesinde kas oranında artışa sebep olduğu bilinen yararlardan biridir. Kas atışıyla daha fazla kalori yakımı gerçekleştirdiğinden nar sirkesi ile zayıflama konusu ile olumlu sonuçlar alındığı görülebilir. Nar sirkesi. Naturel. Naturel, naturel nar sirkesi. Sağlıklı beslenme programı ve spor ile desteklenen nar sirkesi kullanımı zayıflamayı mümkün kılabilir. Yeşil çaydan çok daha fazla antioksidan içermesiyle genç ve formda kalmaya yardımcı olan nar sirkesi.
Natural. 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 Salatalara ve yemeklere eklenerek tüketilebilir. Natural. Sabah aç karnına bir bardak ılık suya bir kaşık nar sirkesi ilave edilerek içilebilir. Bu çorba kaşığı olabilir. Ne yiyorsak oyuz. Doğal gıdalar tercih edin. İşlenmiş gıdaları tercih etmeyin. Doğal, kendinden, natural. Natural Mehmet Taşkavak. Bu videonun altında Mehmet Taşkavak'ın danışma hattı WhatsApp numarası olacak. Bu ürünü Mehmet Taşkavak Naturel'den temin edebilirsiniz. Natural. Mehmet Taşkavak Facebook'tan ekleyebilirsiniz. Tüm sosyal paylaşım sitelerinde Mehmet Taşkavak Natural. Evet sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gurme YouTuber nokta com Gurme YouTuber Gurme YouTuber tüm sosyal paylaşım sitelerinde. Instagram'da mutlaka takip edin. YouTube'da mutlaka abone olun. Abone olun, yorum yapın, beğeni atın. Belki de sürpriz hediye size gelebilir. Yalçın Avcı, Gurme YouTuber. İyi günler. Her şey gönlünüzce olsun. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Yüzünüzden gülücük hiç eksik olmasın. Gül geç. <laughs> Samimi ve içten gülücük her zaman her şeyin üstesinden gelir. Görüşmek dileğiyle.